Evet sevgili takipçilerimiz, bugün yine Bayramiç serisiyle devam ediyoruz. Bayramiç'te burası bin beş yüz metre, diğer tarafı iki bin beş yüz metre. Resmi kadastro yoluna sahip iki parsel bağ ve tarla niteliğinde tapusunda bağ ve tarla yazan bölgedeyiz. Bulunduğu köye altı yüz metre. Fakat ondan önce de size bir yer göstermek istiyorum. Abicim gölü bir zoomla. Arazinin yapısını göster. Yani hemen hemen halı gibi diyeceğimiz ayarda bir yer. Arkadaşlar bu bulunduğumuz yerdeki yüz ölçümümüz bin beş yüz metre. Bu tarafta benim bulunduğum tarlanın bu bölümü bin beş yüz metre. Diğer bölüm bir üstteki bölüm. İçinde ufak tefek ağaçlar, meşe ağaçlarıyla bezeli. İstediğini kesebilirsiniz, istediğinizi kullanabilirsiniz şeklinde bir yer. Orası da iki bin beş yüz metrekare. Yani burası toplamda dört bin metrekare yüz ölçümüne sahip bağ ve tarla niteliği geçmekte. Bununla beraber bulunduğumuz köy altı yüz metre mesafemiz var ve bu bölgede altı yüz metre ile bin metre arasındaki bağ yerleri iki yüz elli üç yüz bin bandında ilanlara bakarsanız zaten göreceksiniz. Burası size tapu komisyonu dahil dört dönüm olarak iki tapu olarak verilecektir. Tapu masrafları bizden altı yüz bin lira fiyattır arkadaşlar. Tek fiyattır. Alan kazanır diyoruz. Bölgede bu fiyatta, bu nitelikte, bu büyüklükte zaten yer yok. Bununla beraber video izleyenler kanalımıza abone olanlardan daha fazla. Onların da kanalımıza abone olmalarını, bize destek vermelerini istiyoruz. Sevgiler ve saygılar sunuyorum. Herkese Bayramiç'ten sevgiler ve saygılar arkadaşlar.